Arkadaşlar merhaba. Ben bu videoyu devleti eleştirenler için, yok devlet bize bakmıyor, yok ilgilenmiyor, yok ihtiyaçlarımızı karşılamıyor diyen kişiler için yaptım. Onlara cevaben yaptım daha doğrusu. Çünkü gördüğünüz gibi şu anda yemek servisi başlamış. Kesinlikle hijyen kurallarına son derece riayet ediliyor.
Çekiyorum.
Hoş geldiniz abi. Devlet bize bakmıyor diyenler için cevaben yapılmıştır bu.
Aynen abi. Hepsi ettir abi bak. Et kavurma.
Yemek.
Aynen, devlet bize bakmıyor diyor.
Diyenler için.
Aynen.
Hepsini koyduk. Seninki nasıl?
Devlet
Eti de şey yap madem öyle yaptın. Ete bak. Kuzu eti.
eleştirenler için yapılmıştır. Daha uyuyan arkadaşlar var. Kapılar önünde bırakılıyor yemekleri ve kapısı çalınıyor. Ve kesinlikle görevli personeller son derece güler yüzlü kişiler. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun.
Allah razı olsun abi. Aynen.
Senden. Sağ olun. Gördüğünüz gibi.
Abim ekmek bir tane mi istiyorsun, iki tane mi?
İki tane. Ekstra ekmek isteyene de veriliyor. Yemek kesinlikle son derece iyi ve temizdir.
Bir tane mi?
Şimdi öğrencilerin dolapları kilitli, kesinlikle dokunulmuyor.
Abi o videoyu bize de gönderebilir misin?
Gönderirim abi.
Canımsın ya.
Şu bir devletin bize verdiği, hani bize bakılmıyor diyorlar. Kişisel ihtiyaçların hepsi var. Su, sabun, diş macunu, terlik, havlu, şampuan ve peçete gibi hijyen eşyalar var. Ve çöp poşeti, çöplerimizi doldurup kapının önüne bırakıyoruz. Ve görevliler bunu alıyor.
Abla hoş geldiniz ablacığım.
Afiyet olsun abi.
Teşekkür ederim, sağ olasın.
Gördüğünüz gibi.
Biz çok iyiyiz. Allah razı olsun. Çok iyi bakıyorlar.
Abim ekmek bir tane mi istiyorsun, iki tane mi?
Teşekkür ederim arkadaşlar. Hepinize kolay gelsin.
Bir tane alayım abla.